Merhaba. Geçen hafta söz verdiğimiz gibi bu hafta Bursa Büyükşehir Stadyumunda Bursaspor Fenerbahçe maçı öncesinde sizinle birlikte stat'tan bir yayın yapacağız. Bütün dünyanın konuştuğu diyelim herhalde. Abartmamış oluruz. Var kulübesinin içindeyim. <laughs> Varım diyorum ve stada çıkıyorum. Gelelim maç gününe. Maç günü, maç saati hazırlanırken takım otobüsleri işte bu yoldan giriş yapıyorlar. Duvarlarda gördüğünüz grafitiler taraftarlar tarafından yapılmış, hazırlanmış. Adı Aşk Bu Eziyet'in Bursaspor'la birlikte bütünleşmiş bir slogan biliyorsunuz aynı zamanda. Heyecan buradan itibaren başlıyor. Hadi gidelim. Hemen kapıdan içeriye girdiğimizde de işte Bursaspor'u oluşturan bin dokuz yüz altmış üç yılında kuruluşunda diğer takımların amblemlerinin olduğu duvar karşılıyor hemen size. Duvarlardaki fotoğraflar ve bu giydirme fotoğraflar takımı takip eden foto muhabirlerinin çektiği fotoğraflardan oluşan görseller. Hepimizin sevgilisi yediden yetmiş yediye <laughs> herkesin sevdiği Pablo Martin Batalla. Ee, maç günü fotoğrafları ve hemen arkasında da şampiyonluk gününde heykelden muhteşem bir kare. Evet, duvarlarda tamamen timsah figürlerinin olduğu bir köşeye geliyoruz. Hiçbir yerde göremeyeceğiniz bir şey bu. Bir kütüphane var stadyumun içerisinde.
Geldik heyecanın doruk noktasının olduğu yere. Burası futbolcuların hemen maça çıkmadan önce bir araya geldikleri o meşhur topuklarına böyle böyle yaptıkları <laughs> ee, Bursaspor'un e, soyunma odasının olduğu bölüm. Misafir takımın soyunma odasının olduğu bölümde tam karşı tarafta. İki takım oyuncuları tam burada, bu noktada bir araya geliyorlar. Buradan artık sahaya doğru ilerliyorlar. Bu da Türkiye <laughs> Spor Toto Süper Ligi'nin oynanacak maçının topunun durduğu kürsü. Çok önemli bir kürsü. Mühimdir yani. Yemin ediyorum sanki şu an maça ben çıkıyorum. Bu nedir? Yani şuradan gelirken karşı tarafı gördüğünüzde hissettiğiniz şey muazzam bir duygu olmalı. Değil mi Sinan? Ve burada mabede çıkıyorsunuz. <laughs> Muazzam bir şey bu ya. Şu an burada oturuyor olmak bile benim gibi birisi için, ki ciddi bir futbol severim ben. Emin olabilirsiniz. Fanatik bir futbol taraftarı bir babanın kızıyım. Onun izleyemediği, tansiyonu yükseldiği için izleyemediği maçları izleyip onu anlatan bir babanın kızıyım. E, futbola merakım sonradan gelişme değil, şu kadarlıktan geldi. O yüzden de şu an burada olmak ve bu çekimi yapıyor olmak aslında benim için biraz daha nostaljik ve hani e, duygusal bir durum. E, yedek kulübesinde gelip yedek kulübesinde oturuyor olmak bile gerçekten çok etkileyici. Burada burası gerçekten etkileyici. Taraftar varken ve burası taraftar sesleriyle inerken inanılmaz duygular, hezeyanlar yaşanabiliyor. Sevgili Yılmaz Vural'a <laughs> saygılarımla diyeyim. <laughs> Buradan gireyim mi böyle? <laughs> Nereye gidiyorsun? Bu tarafa. Öyle. Yapma. <laughs> Havaya girmek dedikleri bu olsa gerek. Lay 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 lay. Bursaspor. Neden Bursaspor? <laughs> Bursaspor değil ama. Bursaspor. Evet. Stat çekimimiz devam ediyordu. Çok soğuk. Bu hareketlerin asıl nedeninin ne olduğunu sonunda buldum. Neden böyle böyle yapıyorlarmış? <laughs> Neden sürekli hareket ediyorlarmış? Onu öğrenmiş olduk. Çünkü acayip soğuk. Evet, çok güzel bir gündü. Harika bir çekim oldu. Öncelikle Başkanımız sevgili Ali Ay'a, Genel Müdürümüz Nihal Makinist Feri'ye ve Stat Müdürümüz Sedat Şen'e çok teşekkür ediyorum. Bu imkanı bize tanıdıkları için.
Pazartesi günü saat yirmide
maç var. Ee, bütün taraftarlar burada olacaklar. Harika bir ortam olacak burada. Bu sessizliğe aldanmayın. Bu stadı yıkacağız. Bir sonraki çekimde görüşmek üzere.